İçimden geldi.
Dünyanın en güzel aşkı.
Sensiz olmaz.
Biz sizi çok sevdik. Cesaretinizi sevdik. Azminizi, kararlılığınızı, pes etmeyişinizi sevdik. Takım ruhunuzu sevdik. İlham veren başarılarınızı, zafere olan inancınızı sevdik. Gözlerinizde parlayan ışığı, bize yaşattığınız gururu sevdik. Ve şimdi kendi şehrimizde Sev Şampiyonlar Ligi dörtlü finallerinde tüm sevgimiz sizinle. Vakıfbank, daima seninle.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150. Sepette 150 koduyla çıtır çıtır Popeyes lezzetlerini 150 TL indirimle hemen söyle.
Milyonların cebindeyim.
Helal olsun. Ali, hayırdır abi? Abi ben farklıyım sanıyordum ya. Meğer milyonlardan biriymişim.
Farklısın tabii.
Nasıl?
Bak.
Yenilenmişsin.
Senin için sık kullandıklarını buraya koydum.
Vay, çok iyi.
Hatta sen yokken olan biteni iyice takip edip seni bilgilendiriyorum.
Abi bütün bunlar benim için mi ya?
Yenilenen Garanti BBVA Mobil şimdi tamamen size özel. Hemen keşfedin.
Tek kaşıkta sizi eşsiz Belçika lezzetleriyle buluşturacak bir Kartdor'a hazır mısınız? Meşhur Belçika çikolatası ve karamelin benzersiz buluşması. Üzerine yoğun karamel sosu ve ağızda dağılan Belçika kurabiyesi. Karşınızda yepyeni bir lezzet yolculuğu, Kartdor Belçika Rüyası. Keşfetmeyi sevenlere çok özel bir tatlılık.
Mucizelere inanır mısınız?
50 yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
Bu sezonda yeni civil civil cıvıl cıvıl.
Yazı nasıl maxlarsın? Ferahlatan mangoyla mı yoksa yoğun çikolatayla mı? İki kat sos, max lezzet. Yeni Disk Max Mango Vanilya ve Disk Max Çikolata. Cornetto'yla aç kalbini Max'a.
Dert değil, Pril çözer.
Yeni Pril Ultra Güç. 48 saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
Bulaşıklar artık kabus değil.
Kesinlikle. Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra Güç. Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Güne güzel başlamanın artısı içim rahat laktozsuz sütle hafif hissetmek. Güneşle yürümek de bir artı, sevdiklerinle özlem gidermek de. Laktozsuz sütün artısı şişkinlik olmadan kolay sindirim. İçim rahatla, hayata dolu tarafından bak.
Evet, elleri görelim. Sol. Sağ. Tıpkı hanımefendi gibi sol. Sağ. Sol.
Tam yaz havasına girememişiz sanki. Yeni Lipton Ice Tea ahududu açın. Havanız değişsin.
Sağ, sol.
Yeni Lipton Ice Tea ahududuyla değişir her şey.
Sevilen Domino's Türkiye Pizza Günleri şimdi daha da büyük. Bol malzemostan bol etliye, Süperos'tan bol sucuk severe onlarca pizza tek fiyata. Büyük boy pizza 250, pizza X Large 300 TL'ye Domino's'ta. Bu fırsatı kaçırma.